Kıyamet alametlerini anlatan hadisler sahihtir. Geçtiğimiz günlerde bir televizyon kanalında ahir zamanı anlatan hadislerin gerçekliği konusu tartışıldı. Bu uzun uzun tartışılacak bir konu değildir. Çünkü hadislerin sahihliği Kur'an'la mutabık olmasına veya anlatılan olayın gerçekleşmiş olmasına bağlı olarak ispatlanabilir. Ahir zaman hadislerine baktığımızda tarif edilen olaylar Hicri bin dört yüzün başlamasıyla yani bin dokuz yüz yetmiş dokuzdan bu yana son otuz yılda birer birer gerçekleşti ve gerçekleşmeye de devam ediyor.
Partinin hedef alındığı ikinci saldırıda da üç kişi öldü, sekiz kişi yaralandı.
Bu nedenle Peygamberimizden rivayet edilen ahir zaman alametlerini anlatan hadislerin doğruluğundan şüphe edilmesi yersizdir. Bu hadislerin doğruluğu hepsinin birer birer gerçekleşmiş olmasıyla ispatlanmıştır. Ahir zamanı anlatan ve hali hazırda yaşanmış, gerçekleşmiş olan olayların anlatıldığı yüzlerce hadisten birkaçı şöyledir. Keban Barajı'nın inşa edilmesiyle Fırat Nehri'nin suyunun durdurulması. Hazreti Mehdi Aleyhisselam'ın alametlerindendir. Fırat Nehri'nin durdurulması. Kabe'de kan akıtılması. Onun, Hazreti Mehdi Aleyhisselam'ın çıkacağı yıl insanlar hacca başlarında bir emir bulunmadan gidecekler. Hep birlikte Beyt-i Şerif'i tavaf edecekler. Sonra Mina'ya indiklerinde köpekler gibi birbirine saldıracak, hacılar soyulacak, kanlar Akabe cemresinin üzerine akacak. Ramazan ayında bin dokuz yüz seksen bir ve bin dokuz yüz seksen ikide ay ve güneş tutulmalarının olması. Hazreti Mehdi Aleyhisselam için iki alamet vardır ki bunun birincisi Ramazan'ın birinci gecesi ayın, ikincisi de ortasında güneşin tutulmasıdır. iki bin üç yılında A B D'nin Irak'ı işgali esnasında Bağdat'ın alevler içinde yanması. Ahir zamanda Bağdat alevlerle yok edilir. Afganistan'ın bin dokuz yüz yetmiş dokuz yılında Ruslar tarafından işgal edilmesi. Talikan'a, Afganistan'a yazık oldu. Şüphesiz Allah Teala'nın orada altın ve gümüş olmayan hazineleri vardır. Lulin kuyruklu yıldızının iki bin dokuz yılında geçmesi. Vaat edilen Mehdi'nin zuhur mukaddimeleri olan Abbasi Melik Horasan'a vardığı zaman şark tarafında iki dişli münevver bir boynuz çıkar. Şark tarafında bir kuyruklu yıldız doğup aydınlık verecektir. Onun her günkü irtifi, geçiş yönü ise meşrikten mağribedir. Lulin kuyruklu yıldızının arka kısmındaki kuyruğunun çatallı olması hadisteki iki dişli ifadesiyle birebir bağdaşmaktadır. Ve tam hadiste bildirildiği gibi dünyaya yaklaştıkça altı yıldız kadar parlaklığı artmıştır. Ayrıca hadiste onun her günkü irtifi, geçiş yönü ise denilerek Lulin kuyruklu yıldızının diğer gök cisimlerinden farklı olarak doğudan batıya doğru hareket ettiği bildirilmiştir. Depremlerin artması.
Depremler çoğalmadıkça, fitneler zahir olmadıkça, cinayetler çoğalmadıkça kıyamet kopmaz. Bunların yanı sıra fitnelerin bir türlü durulmaması, biri bitti derken diğerinin başlaması, haramların helal sayılması, Allah'ın haşa açıkça inkar edilmesi, masum kadınların ve çocukların öldürülmesi, Müslümanların üzerindeki baskıların artması, büyük şehirlerin yok olması, Mısır ve Suriye'de karışıklıklar yaşanması gibi yüzlerce alamet daha bin dokuz yüz yetmiş dokuzdan bu yana arka arkaya gerçekleşmiştir. Gazete sayfalarında, televizyon ekranlarında günlerce yer alan, tüm dünyanın şahit olduğu bu önemli olayların yaşandığını görmezden gelerek hadislerin doğruluğu tartışmalıdır demek, akıl ve mantıkla izah edilemez. Nostradamus'un kehanetlerini büyük bir ilgi ve merakla izleyip, konu Peygamberimizin ahir zamanı anlatan hadislerine gelince bunlar doğru değil diyerek görmezden gelmek, şeytanın Müslümanlara kurduğu bir tuzaktır. Allah Peygamberimize gayb haberlerini bildirmiştir. Kovulmuş şeytandan Allah'a sığınırım. Bu sana ey Muhammed vahyettiğimiz gayb haberlerindendir. Yoksa onlar Yusuf'un kardeşleri o hileli düzeni kurarlarken yapacakları işe topluca karar verdikleri zaman sen yanlarında değildin. Allah Kur'an'da Peygamberimize gayba dair bilgiler verdiğini bildirmesine ve ahir zaman hadislerinin aynen anlatıldığı gibi gerçekleşmiş olmasına rağmen bundan şüphe edip inanmamakta ısrar etmek bir iman zafiyeti olabilir. Nitekim ayetin hemen ardından Allah insanların çok az bir kısmının iman edeceğini bildirir. Kovulmuş şeytandan Allah'a sığınırım. Sen şiddetle arzu etsen bile insanların çoğu iman edecek değildir.